Selamünaleyküm. Bakın burada neler var. Bugün Alman kurdu. Konumuz Alman kurdu. Şimdi 3 tane Alman kurdu var. Alman kurdu nasıl olur? Alman kurdu dediğimiz çocuklar belleri hafiften düşük olur. Ama ne kadar çok düşük o kadar insanların gözünde ne kadar düşük olması o kadar iyi. Benim gözümde ne kadar dik durması, ne kadar sağlıklı olması o kadar iyi. Çünkü ne kadar düşük olursa o kadar hareketi düşüyor. 10 dakikada yorulan, 15 dakikada yorulan çoklar var. Ama sırt böyle, boyun, arka bacak böyle olursa çoklar yorulmuyor, daha sağlıklı oluyor. Ne kadar çok düşük olursa sırtı o kadar 5 yaşına geldi mi sağlıksız oluyor. Ben tabii Belçika kurdunu seviyorum ama Alman kurtlar da güzel tabii ki. Bu iki arkadaşa koruma verdik. Bu çocuk da yeni geldi. Bu çocuk da koruma almak istiyor ama bu iki çocuk yaptığı zaman bunu izlesin diye yapıyorum şu an. Çünkü köpeklerde sadece sahipten öğrenmiyor. Köpek köpekten de öğreneceği çok şey oluyor. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Şimdi biz bunlara yaptırıyoruz. O da belki anlar diye ama paşa daha küçük, yaşı daha küçük. Öyle bir şey yaşamamış. Şu an bunları yana bırakıyorum. Normalde Belçika kurdan 3 tane 4 tane yanına bırakamazsın, sıkıntı. Hani iki erkeği hiç bırakamazsın. Ama bunlar zaten hepsi bende eğitimde. Bizim çoklar gibi, bizim çoklar zaten. Ama bu çocuğa eğitim verdiriyoruz. Bu çocuk yapmıyor mesela. Paşa şu an yok, hazır değil. Babasına diyeceğim, babası gel götür 2-3 ay sonra. Çünkü daha o 1,5 yaşına gelsin. Çünkü dünyadan haberi yok. Dünyada herkes iyi. Herkes şey, şu an üstüne gidersek insandan korkabilir. Biz dedik ki şimdi dursun. Çünkü bunların yanına koyuyorum. Bırak. Bırak, bırak, bırak. Bırak. Burada. Öp. Garip. Garip. Gel buraya. Bak garip çaldı. Garip çok güzel bir çocuk. Garibin bir hikayesi var. Garibin babası bize eğitime getirdi. Ondan sonra garip yok, garip bize pansiyona geldi. Sahibi hapise girdi. Ondan sonra garip burada kaldı. Ben dedim ki bir tabak yemekten bir şey olmaz. Garip bizde olsun. Ondan sonra çocuğuma eğitim verdim. Koruma verdim. İtaat verdim. O geçen gün belki video görmüşsünüzdür. Yürüyüş falan filan. Ama Alman kurtları daha da sakin köpekler. Sadece biraz tüyleri uzun. Biraz fazla kokuları var. Onlar istemsiz. Allah öyle yaratmış. Hop. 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 Otur. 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 Bekle. Otur. İşte böyle. Sanki kredi kart borcu var. Ağır çekimde oturuyor, yatıp. Mailler biraz daha hızlı. Bu böyle. Yani itaatte biraz daha vücutla ilgili şeyler var.
Koşarken bile ağır çekimde koşuyorlar. Ama normalde güzel görseller. Mesela çoklar arası daha da iyidir Alman kurtlarının. Biraz daha sakinlerdir. Problemleri olmuyor. Ya buraya gelen herkes, her köpeğin bir hikayesi var. Alman kurtları sıcağı fazla sevmez. Tüy dökümüne başlamışlar. Bu biraz daha kendine gelecek. Bu çocuk biraz daha büyümesi gerekiyor. Daha şu an sürü kültürü kafasında oturdu. Sürü kültürü, köpekler nasıl merhabalaşır, nasıl tanışılır? Hoppa. Bak ona da topu öğretiyorum. Şu an topu, bunlarla top oynuyorum. Top oynarken köpeklere fazla itaat yaptırmayacaksınız. İtaat yaptırırsanız çocuk nefesini düzenleyemez. Hop atacaksınız. O da izleyecek. Onu izlemesi için şu an topu atıyorum. O izlesin. Ha garip, aferin garip. Garibin yürüyüşüne baksana, at gibi yürüyor. Atıyorum, o da izlesin, belki top sevgisi oluşur. Yani onlardan görür. Bir defasında buraya bir tane pansiyona geldi bana. Köpek top bilmez, iz bilmez, itaat bilmez. Ben aşağıya götürdüm. Ben yan tarafında spor yapıyorum köpeklerimle. İşte oynuyorum, top oynuyoruz, şey yapıyoruz falan filan. Köpek bende bir yıl pansiyonda kaldı. Pansiyonda kaldı. Ondan sonra bir gün dedim ya onu da çıkartın ya Melo'yu da çıkartın oynayayım. Melo'yu çıkarttım. Baktım Melo top aşığı olmuş. Top için adam öldürür. Oturuyor, yatıyor. Ben köpeklerimi izlemiş. Top sevgisi oluşmuş. O yüzden olmayacak diye hiçbir şey yok. Emin olun buna. Çocuk izleye izleye bile top hastası olabiliyor. Sadece sabırlı olun. Alman kurtları işte güzeldir ya. Alman kurtları da fena değildir. Sadece bana göre değil. Onların hızı düşük. Biz hızlıyız. Hızlı seviyorum. Biraz da böyle atik olacak. Ayık olacak. Bunlar biraz daha ne olursa olsun şapşik bakıyor. Şapşik etrafı izliyor. Köpeğe sert değiller. Ama bunları sert yapmak biraz daha uzun sürüyor. İtaatte biraz daha yavaşlar. Ama aile köpeği olur mu? Tabii ki olur. Koruma köpeği olur mu? Tabii ki olur. Niye olmasın? Ama herkesin isteğine bağlı. Şimdi BMW var, Audi var, Fiat var. Her çeşit var. Herkesin isteğine göre değişir. Ama biz ne yapıyoruz? Her canlı güzeldir, harikadır. Sadece bunların özelliği biraz daha değişik. Şimdi herkes BMW ister, herkes Audi ister ama herkes binemez. Alman kurtları da böyledir. Sadece biraz kokuları vardır dediğim gibi. Biraz da hareket kabiliyetleri düşüktür. Yani en fazla 20 dakika sonra bitiklerdir. Yorulurlar. Ama Mali gün boyu durmaz. O da iyi mi kötü mü bilemem ama benim için iyi. Herkes için iyi değildir tabii ki. Biraz durmasını isterler insanlar. Bunlar da tam o orta seviye böyle aile köpeği, yavaşlasın, hızlı olmasın diyen insanlara Alman kurdu olur. Daha da Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoda böyle olsun. Hava çok güzel. Allah'a çok şükür. Güneş battı. Bundan biraz oyun oynayalım. Daha da Allah'a emanet olun.